Bu mekanizma su tokmağı mekanizması. Eskiden yabani hayvanları öyle vurmazlardı. Heh, bu şekilde. Oradaki e, su dolu kova doluyor. Sonra dönüp boşalıyor. Şimdi göreceksiniz. Bu şekilde ses çıkarıyor. Yabani hayvanları kaçırıyordu. Mekanizması çok basit ama etkili. Ay ördeklere, kazlara. İlk kimin aklına gelmiş böyle bir mekanizma yapmak bilmiyorum ama o eve bakın. Bunu biraz yakınlaştırayım. Belki size de fikir olur yapmak isterseniz. Arabaları park etmeye yer yok. O kadar dolu.
Devam et, devam et, gel. Devam et, devam et, devam et. Devam et, devam et. Hop. Bir ön yap istersen. Topla gel.
Bu da değişik bir fikir, araç park etme sınırı.
Benimki de kayıyor, düşüyor zaten. Paris'te.
Bu tepede yine bir ağaç ev yapılıyor. Onu da yakınlaştırayım size.
Cemal şimdi ateş bastı. Sen yok yani. Şimdi kafalar gidecek diye. Benim inanmadı basma. Sana yaptık şaka.